Üretim ilişkilerinde coğrafya önemli bir unsur teşkil eder demiştik. Örneğin bu baharat yolları dediğimiz, baharat ticareti dediğimiz neden sürekli Hint Okyanusu üzerinden gerçekleşiyor? Ne önemi var? Bu tamamen coğrafya ile alakalı aslına bakarsanız. Çünkü Hint Okyanusu bölgesi biraz daha tropikal bölge olduğu için, yani ne oluyor? O hattı süha dediğimiz ekvator bölgesine yakın olmalarından dolayı orada havalar daha nemli, daha sıcak. Hava daha nemli ve daha sıcak olunca pek çok ürün daha bol ve iyi yetişiyor, değil mi? Fakat bakteriler ve virüsler de daha bol yetişiyor bölgesi. O bölgede yaşayan bazı bitkilerin o bakterilere karşı kendilerini savunması lazım. Örneğin biber niye acı? Yenmemek için <laughs> acı aslına bakarsanız. Gariptir yani, o biberin kendi kendini savunma mekanizmasıdır. Yani diğer hayvanlar onu yemesin, tüketmesin diye kendine acı yapmıştır. Biraz da antiseptik özellikleri vardır. Bakterilerden korur onu. Şimdi biz ise daha ziyade bu baharatları sadece yediğimiz yiyeceklere lezzet katsın diye tüketmiyoruz. Aynı zamanda bunları bir nevi ilaç olarak, prezervatif olarak, yani koruyucu madde olarak kullanıyoruz. Yani buzdolabı olmayan bir dünyada yaşadığınızı hayal edin. Yiyeceklerinizi nasıl muhafaza edersiniz? Yani koca bir hayvanı kestiniz. Yani bir dana kestiniz mesela. Eti nasıl saklayacaksınız? İşte kavurma yaparsınız, tuzlarsınız veyahut da baharatlarla muhafaza edersiniz. Bir sürü baharatlara ihtiyacınız var. Fakat o baharatlar sadece belli bölgelerde yetişiyorlar. Belli iklim koşulları istiyor. Her yerde yetişmiyor. Dolayısıyla buradan baharat almak zorundasınız. Mecbursunuz. Şimdi bu esnada tabii ki de dolayısıyla bu Hint Okyanusu bölgesi ve şu Akdeniz bölgesi arasında şu ticaret yolları üzerinde buralar önemli noktalar demek ki. Yani burası neresi? Arap Yarımadası. Örneğin şu Yemen, buradan Kızıldeniz'den devam ediyor, görüyorsunuz. Neden ben bu Basra Körfezi'ni önemli bir yol olarak göstermiyorum burada? Aslına bakarsanız tabii ki de Hint Okyanusu ve Akdeniz coğrafyası arasında bu Basra Körfezi de önemli bir bağlantı noktası olabilir. Fakat unuttuğumuz bir nokta var. Bu Basra Körfezi'nin dahil olduğu İran coğrafyası Sasani İmparatorluğu'nda. Akdeniz coğrafyası ise Roma İmparatorluğu'nda. Bu iki imparatorluk birbirleriyle sürekli mücadele halindeler. Dolayısıyla Akdeniz dünyası Roma eğer Hint Okyanusu'yla ticaret yapmak istiyorsa Basra bölgesi daha ziyade İranlılar, Sasaniler denetiminde olduğu için Kızıldeniz yolunu tercih edecektir. Nitekim zaten daha sonra yani ilerleyen devirlerde Hristiyanlaşan Roma, kendisi artık bir Hristiyan devlet olduktan sonra bu bölgede örneğin Aksum, Etiyopya Krallığı da bir Hristiyan devlet. Onunla mesela müttefik oluyor Romalılar. Ve bu Arap Yarımadası'nın kuzeyinde de bazı Arap beylikleri var örneğin. Gassaniler ve Lahmiler gibi. İşte bu Arap beylikleri de işte örneğin biri Hristiyan Arap beyliği, dolayısıyla Roma müttefiki, biri hala politeist, Yani çok tanrılı dine inandıkları için İran müttefiki, değil mi? Bu beylikler, bu iki büyük süper güç, bu iki imparatorluk yani Roma ve İran arasında bir tampon bölge oluşturuyorlar. Tabii bu imparatorlukların bu bölgelere hakim olmak için mücadeleleri de devam ediyor. Çünkü bu Hint Okyanusu ticaret yolları önemli yollar. Bu yola hakim olmak lazım. Ne oluyor dolayısıyla? Daha İmparator Octavius Augustus zamanında Roma orduları örneğin Yemen'e sefer düzenliyor. Fakat başarısız oluyorlar. Veyahut da daha sonra göreceğiz, bir taraftan Sasaniler, İranlılar, bir taraftan Etiyopyalılar Yemen bölgesine çıkartma yapıyorlar ve bu bölgenin egemenliği için karşılıklı mücadeleler veriyorlar. Bunlar aslına bakarsanız tamamen İslam'ın ortaya çıktığı zamanlara yakın zamanlarda olan şeyler. Örneğin Fil suresinde geçen o filler işte bu Yemen bölgesinin hakimiyeti için Etiyopya ve İranlılar arasındaki savaşın bir tezahürü, o bölgeye bir yansıması. Yani o filler, oradan gelen filler, o Yemen bölgesinin ele geçirilmesi için süren mücadele var burada. Ve mesela Kur'an'da geçen bir Rum suresi var. O Rum suresi de işte bu Roma İmparatorluğu ve Sasaniler arasındaki mücadeleyi anlatıyor. Ve orada anlatılan neydi? İşte Romalılar muzaffer olacak. Bu galibiyet üzerine Roma'nın zafer kazanması, Rumların savaş kazanması üzerine Müslümanlar sevinecek deniyor orada. Değil mi? Neden Müslümanlar seviniyor Roma'nın savaş kazanmasına? Çünkü Romalılar tek tanrılı, İranlılar politeist, çok tanrılı. Adeta işte bu İslamiyet'in ilk ortaya çıktığında Mekke kentindeki Müslümanlar ve müşrikler arasındaki, yani politeist, yani çok tanrılı Araplar arasındaki mücadele gibi. Burada bir özdeşleştirme var dolayısıyla. Ne oluyor? Mekke'deki çok tanrılı Araplar, yani Müslümanlara rakip konumdaki olan Araplar, işte bu Sasani-İran mücadelesinde çok tanrılı Sasanilerin tarafını tutuyorlar ve tek tanrılı Romalıların savaş kaybedeceğini iddia ediyorlar. Çünkü madem tek tanrı var, her şeyi yaratan tek bir tanrı var, o zaman onlar kazanırdı diyorlar. İşte o Rum suresi bununla alakalıdır mesela. Yani İslam'ın ilk ortaya çıktığı zamanlarda o esnada bu bölgede büyük mücadeleler veriliyor. Ve dünyanın iki büyük süper gücü o sırada Roma ve Sasani arasında bu bölgenin hakimiyeti için bir mücadele söz konusu. Bu bölge ticaret yolları üzerinde. Bu bölgedeki insanlar için ticaret çok önemli. Örneğin ne oluyor dolayısıyla? Örneğin İslam hukukunda kat'ül tarik suçu ve cezası var. Nedir bu? İşte ticaret yolları üzerinde ticaret kervanlarını ister kara üzerinde olsun ister deniz üzerinde olsun saldırmak, vurmak, ticarete engel olmak, tüccarları öldürmek ve mallarını yağmalamak büyük bir suç ve cezası ölüm. Neden? Çünkü işte İslam toplumu bir ticaret yolu üzerinde oluştu ve ticaretin bu bölgenin üretim ilişkileri açısından bu bölgenin üretim ilişkileri açısından önemli olmasıyla alakalı.
Ve netekim zaten Mekke ve Yesrib gibi, Yesrib daha sonradan Medine olarak anılmaya başlanacak. Önemli ticaret kentleri bunlar. İşte bu ticaret yolları üzerinde ticaretle zenginleşiyorlar. Fakat Mekke'nin ayrıksı özel bir konumu var. Mekke'de aynı zamanda büyük bir tapınak var. Yani Kabe. Ve bu tapınakta çok sayıda çeşitli putlar var. Yani çeşitli idoller var. Yani çeşitli tanrıların sembolleri var. Bir Arap Partenonu söz konusu. Ve yılın belli zamanlarında Arap Yarımadası'ndaki çeşitli Arap kabileleri bu kentte belli bir festival için buluşuyorlar. Değil mi? Bu aynı zamanda Mekke kenti için bir zenginlik, bir kazanç unsuru. Çünkü Arap Yarımadası'nın çeşitli bölgelerinden bir sürü insan sizin kentinize gelip sizin kentinizde alışveriş yapmaya başlayacaklar. Dolayısıyla işte İslam ilk ortaya çıkıp İslam peygamberi tek tek tanrı olduğunu, tek din olduğunu öne sürdüğünde diğer politeist Arapların, hatta peygamberin akrabalarının ona bu kadar sert karşı çıkmasının bir diğer sebebi de bunun ekonomik tezahürlerinin olması. Yani eğer tek tanrı varsa ve bu çok tanrılı tapınağın ortadan kalkması gerekiyorsa bu Mekke'nin konumunu diğer ticaret kentleri arasında biraz daha aşağı çekecektir. Burada Mekke'nin konumu biraz işte antik Yunan kentleri arasında Delphi'nin konumu gibi görülebilir. Delphi'de örneğin bu geleceği gören orakılların bulunduğu önemli bir kentti ve diğer Yunan kentlerinden Delphi'ye geleceğe ilişkin haberler almak için insanlar giderlerdi. Bu Delphi kentini biraz daha önemli bir kent yapıyordu Yunanlılar arasında. Aynısı işte Araplar için söz konusu. Mekke'de Kabe olduğu için pek çok Arap için Mekke İslamiyet öncesinde de önemli bir kentti. Ve ticaret yollarında olduğu için ticaretle zenginleşmekte olan bir kent.